Kütahya'nın Hisarcık ilçesinde bir müdür yardımcısı ve 3 öğretmen yeni tip koronavirüse karşı özveriyle görev yapan sağlık çalışanları için 3D yazıcıda yüz koruyucu siperlik üretti. Şehitler Ortaokulu Müdür Yardımcısı İbrahim Sezer, ilçede görev yapan öğretmenlerden Sait Bütün, Adem Bozkurt ve Şerif Tokuş, koronavirüse karşı mücadelede ilçe devlet hastanesinde görev yapan sağlık personelinin yüz koruyucu siperlik ihtiyacını karşılamak amacıyla okulda ve evlerinde 3D yazıcılarla 30 yüz koruyucu siperlik ürettiler.
Aile Sağlık Merkezi'nin ihtiyacı olan bu yüz siperliklerini yapmak için arkadaşlarla grup halinde bir çalışma başlattık. İlçemizdeki önce 3 tane yazıcı sahiplerini temin ettik. Bunların zaten tamamı öğretmen arkadaşlardı. Onlarla grup oluşturduk. Grup çerçevesinde Bilsem'in yayınlamış olduğu bu maskelerin STL dosyalarını orada indirerek 30'a yakın personel yetecek şekilde ilk ebatta bir baskı oluşturduk. Artık oradan gelecek isteklere göre de baskımızı devam edeceğiz.
Kaymakam Buğra Karadağ, İlçe Milli Eğitim Müdürü İlhan Cebeci ve öğretmenlerle birlikte üretilen maskeleri İlçe Devlet Hastanesi Başhekimi Doktor Enes Yıldırım'a teslim etti.
Başhekim, ben size vereyim bunu. Bir tanesini ilk siz takın.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah işinizi görür bunlar.
Şöyle takın.
Hı hı.
İlçe Milli Eğitim Müdürü İlhan Cebeci öğretmenlere teşekkür etti.
Devletimizin ve milletimizin içinde bulunduğu, içinden geçtiği bu zor şartlarda çalışma arkadaşlarımızın sağlık çalışanlarımıza yönelik yaptığı bu anlamlı çalışmadan dolayı ben kendilerine teşekkür ediyorum. Bu zorlu şartlarda görevlerini ifa eden, bizlerin hayatı için, sağlığı için canla başla çalışan sağlık çalışanlarımıza da çok teşekkür ediyorum.